İstanbul'un simge yapılarından tarihi Yedikule Hisarı'nda restorasyon sürüyor. Fatih Belediyesi tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında Hisar'ın 19. yüzyılda kaybolan o külah çatılarının ilki takıldı.
Bizans ve Osmanlı İmparatorluğu'nun ortak mirası Yedikule Hisarı eski silüetine kavuşacak. Görsel ve tarihi kaynaklar ışığında devam eden restorasyon çalışmaları kapsamında tarihi yapının giriş kulesine külah takıldı. Tarihi Yedikule Hisarı'nda başlatılan restorasyon çalışmaları 4 yıldır devam ediyor. Çalışmalar Fatih Belediyesi tarafından yürütülüyor.
Tarihi bütün gravürlerde Yedikule Hisarı üzerindeki kuleleriyle görsel olarak sunulmuş. Şehrin silüetine tekrar orijinal silüetine bu hisardaki kuleleri yine Koruma Kurulu onaylı projeler doğrultusunda işte her geçen yıl bir kule ya da iki kuleyi yine bu asli fonksiyonlarındaki gravürlerde gözüktüğü şekilde inşallah tamamlamış olacağız.
Hisar'daki kulelerin üzerinde bulunan konik külahların 19. yüzyılın ilk yarısından bu yana kayıp olduğu tespit edildi. Kayıp parçaların aslına uygun olarak yeniden yapılmasına karar verildi.
Çok benzer bir örnek bulduk. Bu da Moldova'nın kuzeyinde Berder Kalesi denilen Kanuni Sultan Süleyman zamanında 1535'lerde yapılmış olan bir kale. Elimizdeki gravürlerden yola çıkarak biz giriş kapısının üzerine, ki bu Yedikule Hisarı'nın küçük bir kulesidir. Giriş kapısını kontrol eden bir kuledir. Onun üzerine endüstriyel çinkodan ahşap konstrüksiyonlu bir külah yaparak üzerine alem koyma aşamasına geldik.
Koruma Kurulu onaylı proje kapsamında ilerleyen süreçte diğer külahların da Hisar'da bulunan kulelere yerleştirilmesi planlanıyor.
Bugün de noktaladık. Güne başlarken yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.